Aslanlar hakkında şaşırtıcı 5 bilgi. 1 numara aslında erkekler avlanmaz. Dişi aslanlar avı yapar, erkekler yemeğe sonradan gelir. 2 numara kükremesi 8 kilometreden duyulur. Bir aslanın kükremesi 5-8 kilometre öteden duyulabilir. Ormanı gerçekten titretiyor. 3 numara günde 20 saat uyurlar. En çok uyuyan yırtıcılardan biridir. 4 numara aslanlar sosyal hayvanlardır. Tek takılan yırtıcılardan değil, 15-30 bireyden oluşan sürülerde yaşarlar. 5 numara yele, güç göstergesi değil. Yele ne kadar karanlıksa, o kadar sağlıklı ve çekicidir. Tam bir hava atma aracı. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup beğeni yapmayı unutmayın.